Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da makyajlanan Doblo. Doblo bildiğiniz gibi ülkemize biraz gecikmeli geldi. Bu gecikmenin sonunda da makyajlı hali hemen karşımıza çıkmış oldu. Haliyle bir Doblo satın alanlar maalesef makyajlı ürünü yakında görmüş olacaklar. İç mekanda özellikle değişikliği görüyoruz. Dijital gösterge tablosu, yeni direksiyon simidi ve yine diğer gruplarda gördüğümüz, Stellantis'te gördüğümüz vites seçici gelmiş durumda. Ekranda gördüğünüz gibi önceki modellere göre büyümüş. Öncelikle ticari modellerin tanıtımı yapıldı. Yakın zamanda binek versiyonlarında tanıtımı yapılacaktır. Özellikle iç mekan değişikliği ve ön yüzde farklılıklarla beraber Doblo yeni tasarımına kavuşmuş durumda. İç mekanın detayına baktıktan sonra ön yüzde özellikle bu ağız şeklindeki tampon bölgesindeki tasarımı ben biraz garip buldum. Far tasarımının içi de değişmiş. Aynı şekilde stop grubunda da yenilikler var. Çok fazla resim yayınlanmadığı için elimizdeki görsellerle kısaca anlatmış olalım. Evet, maalesef böyle ürünler gecikmeli geldiğinde çok kısa sürede bakın ürününüz eski hale gelmiş olabiliyor. Bu da Doblo stoklayanlar için sanırım kötü haber olsa gerek. Alsatçılara yine üzecek haberlerden birini vermiş olduk. Makyajda tasarım konusunda sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Doblo'ya bu makyaj yaramış mı yoksa pek de bir farklılık görmediniz mi? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.